Bu hafta yapılan İskenderun Fırıncılar Odası Olağan Kongresi'nde tek listeyle Fırıncılar Odası Başkanı olan Mahmut Şenöz, 250 gram olan ekmek fiyatının zamlandığını ve ekmeğin 80 kuruştan satıldığını açıkladı. Fırıncıların ayakta kalması ve daha iyi hizmet vermek için ekmeğe zam yapıldığını hatırlatan İskenderun Fırıncılar Odası Başkanı Mahmut Şenöz, para kazanamayan hiçbir esnafın hiçbir kimseye fayda sağlayamayacağına vurgu yaptı. Oda başkanlığı görevini en iyi şekilde yapmaya gayret göstereceğini belirten Mahmut Şenöz sözlerine şöyle devam etti.
Hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bu hafta içinde kongremizi yaptık. Seçime tek liste olarak girdik. Arkadaşlarımızın teveccühüyle bu makama layık gördük. Bu görevi en iyi şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Bundan dolayı meslektaşlarımızdan ve basınımızdan desteği göreceğimize inanıyorum. Her şeyi daha güzel, kaliteli yapabilmek için her şeyin bir maliyetin olduğunu düşünmemiz lazım. Bu zam konusuna geldiğimiz zaman biz fırıncı esnaf olarak bir senede, iki senede bir 10 kuruş veya 20 kuruş bir fiyat farkı alıyoruz. Bu da bir sene, iki sene içinde girdi fiyatlarının %30, %40 artışından dolayı kaynaklanıyor. Şimdi temel gıda olduğu için en fazla tepki çeken şey olmuş oluyor, gıda olduğu için. Ama bizim de ayakta kalmamız için bu fiyat almamız gerekiyor. Bu bölgede en ucuz ekmeği satan meslek odalarından bir tanesiyiz. Aslında bizim fiyatımız 1 liraydı. Fakat halkın da alım gücünü göz önüne alarak şimdilik 80 kuruş yaptık. Yine biz önemli olan bizim de para kazanıp vatandaşlarımıza başka konuda başka şekilde de yardımcı olabilirdik. Nihayetinde bunun geçenlerde Sayın Kaymakamımızın ve Emniyet Müdürümüzün girişimleriyle bunu uygulamaya başladık. Askıda Ekmek Projesi. Biz daha önce bunu 2 seneden beri Şenöz ailesi olarak, Şenöz Fırını olarak da uygulamaya başlamıştık. Bu da bizim için ayrı bir övünç kaynağı oldu. Dediğim gibi biz de önce para kazanmalıyız ki halkımıza daha iyi faydalı olacağımıza inanıyoruz. Para kazanmayan hiçbir esnaf hiç kimseye faydalı bir şey yapamaz. Onun için biz de mecbur olarak bu zamı yapmak zorunda kaldık. Halkımıza duyarlılığından dolayı teşekkür ederiz.
Başkanım, şu anda ekmek kaç gram ve vatandaş ne kadar ödüyor bu?
Normal alınan rayiç fiyatı 250 gram 80 kuruş efendim.